Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun oynayacağız. Mario Sky Obby. Süper Mario'nun obisini yapmışlar arkadaşlar. Gerçekten eğlenceli ama bir o kadar da zor bir oyun arkadaşlar. Çünkü videoya başlamadan önce ben biraz uğraştım arkadaşlar. Anca 12 bölüm kadar ilerleyebildim arkadaşlar. Onun ötesine gidemedim. Gerçekten zor bir oyun. Bakalım şimdi sizlerle beraber ne kadar ilerleyeceğiz. Hemen başlayalım. Haydi bakalım başlayalım. Çekilin bakalım, Komutan Roblox geliyor. Arkadaşlar gerçekten zevkli ama çok zor bir oyun. Haydi bakalım başladık. Bu sefer sizlerle beraber ne kadar ilerleyebileceğiz? Haydi bakalım Komutan Roblox, göster hünerlerini. Giderken şu peynirleri de falan topluyoruz. Allah, ne oluyor lan, parçalanıyor bu. Bir dakika, bir dakika, şu yeşil canavar gitmeden buradan geçemiyoruz arkadaşlar. Bu yeşil canavarlara takılmamak lazım. Evet, şimdi şuradan da atlayalım abi. Burada da bir tane çıkacak şimdi. Aha çıktı. Ana tipe bakın arkadaşlar. Yeşil dikenli mikenli kaktüsten bir canavar yapmışlar. Evet, o gitmişken hemen buradan geçelim abiciğim. Bir an önce geçelim. Evet, peynirimizi de aldık. Şuradan zıplayalım. Şunlara basmadan bir geçelim bakalım. Şu canavar da bir geçsin. Evet, o da gitti. Şuradan hızlı bir şekilde geçelim. Peynirimizi alalım. Zıplayarak geçtik. Evet. İlerleyelim. İlerleyelim lütfen ablacığım. Aha, ne oldu lan? Oğlum treni kaçırdık ya. Aha geldi. Hemen atlayalım üstüne. Tamam, ne oluyor abi? Oo, bir dakika, şuradan karşıya geçelim. Hemen bir an önce zıplamamız lazım. Evet. Burayı da atlattık. Haydi bakalım. Buraya kadar geldik arkadaşlar. Hadi bakalım. Buraya kadar zaten kolay. Evet, şimdi şunun üstüne binelim bakalım. Bizi bir yukarıya çıkarsın. Güzel. Buradan da karşıya atlayacağız şimdi. Allah, orada dönen bir lazerli mazerli bir testere var arkadaşlar. Buna takılmadan. Anam anam, çok yakın geçti vallahi. Evet, buradan da atlayalım. Küçük kutucukların üstünden şu peyniri alalım. Evet, süper. Şimdi şu gelsin bir karşıya geçirsin bizi. Tamam, geç bakalım. Evet, devam edelim, devam edelim. Evet. Buraya kadar geldik. Anam, burada da bir kaktüs canavar bekliyor bizi. <laughs> Hadi bakalım, çabuk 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 çabuk. Hadi sen de bir geç. Evet, buradan da atladık abi. Buradan da karşıya geçelim. Evet, yeşil canavarlar çıkmadan bir geç. Anam bir dakika. Anam o neydi? Ne oldu lan? Evet, oyun böyle saçma bir şekilde bir yerde bitiyor arkadaşlar.
Yok ya. Allah Allah.
Gördüğünüz gibi ben 6 bölüm ilerleyebilmişim sadece. Oyunun ortasında arkadaşlar saçma sapan bir şekilde oyun birden yenileniyor, bitiyor. Ve bizim orada kaç bölüm ilerlediğimizi yazıyor arkadaşlar. Ona göre birinci, ikinci, üçüncü falan oluyorsun. Şimdi oyun yenilensin, tekrar devam edelim. Haydi bakalım. Evet, oyun yenilendi, tekrar koşalım. Haydi Komutan Roblox, bu sefer daha hızlı. Bu sefer daha uzağa gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Biraz önce 6 bölüm ilerleyebildik. Sizden önce ben videodan önce arkadaşlar dediğim gibi 12 bölüm kadar ilerleyebildim. Bakalım bu sefer kaç bölüm ilerleyeceğiz. Anam çocuğun biri dağılmış. Yazık olmuş vallahi. Niye? Çünkü kaktüs canavarına takılmış belli ki. Hı. Onu bekleyelim, o bir geçsin abicim. Allah, şuradan bir zıplayalım. Buradan da geçelim. Şu kaktüs canavarı bir gitsin bakalım. Tipe bak, o nasıl bir tip ya. Evet, buradan da geçelim abiciğim. Kaktüs canavar tekrar gelmeden. Buradan da zıplayalım. Şuradan atlayalım bakalım. Şu kaktüs canavarın gitmesini bekleyelim. Sen de bir git. Tamam. Buradan da geçtik. Peynirimizi aldık tekrar. Buradan zıplayalım.
Şimdi şu platform gelsin. Karşıya geçelim. Evet, gidelim bakalım. Götür bakalım beni. Burada fazla beklemeye gerek yok arkadaşlar. Anında ayağımızın altındaki kutular kayboluyor. Şimdi şuradan tekrar zıplayalım abiciğim. Burada ne vardı? Ha, burada bir asansör gibi bir şey var. Bu tekrar bizi çıkarsın. Şu testerelere takılmadan ilerleyeceğiz. Evet, ilerleyelim abi, ilerleyelim abi, ilerleyelim. Evet, çok güzel. Buralara kadar iyi geldik. Tamam, şu peyniri de alalım. Şunun üstüne atlayalım. Bu da bir götürsün bakalım bizi. Evet, süper. Şimdi şu kaktüsün bir gitmesini bekleyelim. Canavar bir gitsin. Tamam, o gitti. Şimdi buradan da karşıya geçelim. Diğer kaktüs nerede? Diğer kaktüsü çıkma. Bir dakika, testere. Anam testere. Evet arkadaşlar, oyunun ne kadar zor olduğunu gördünüz. Hadi bakalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Haydi bakalım.
Run.
Kaktüslere dikkat abicim. Allah, testere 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 anam. Anam gene geliyor. Bir daha geliyor. Geç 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 Komutan Roblox bir daha. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Evet. Şimdi şuradan bir daha atlayalım. Anam testerelere dikkat. Evet, çok güzel. Testereleri atlattık abicim. Buradan nereye gideceğiz? Bir dakika abi. Sanırım buradan karşıya atlayacağız arkadaşlar. Buradan bir atlayalım bakalım. Allah hop. Anam ne oldu? Anam lan oğlum, tam ne güzel ilerledim derken yine oyun bitti arkadaşlar. Yine oyun yenilendi.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Şu anda birinci görünüyorum arkadaşlar. 7 bölüm geçebilmişim. Gördüğünüz gibi oyun arkadaşlar saçma sapan yerlerde birden yenileniyor ve bitiyor. Yapacak bir şey yok. Evet, birazdan kaldığım yerden devam edeceğim. Hadi bakalım, bu sefer 7. bölümü geçebilecek miyim? Komutan Roblox pes etmeden devam ediyor. Haydi bakalım.
Run.
Evet, biraz önce burada kalmıştık arkadaşlar. Bakalım buradan şöyle bir karşıya atlayalım. Evet, tamamdır. Buradan ne yapacağız abi? Aa, anam bu sarı kutular arkadaşlar sanırım ayağımızın altında fazla kalmıyor. Buradan hızlı bir şekilde koşarak geçmemiz lazım. Haydi Komutan Roblox başlayalım. Evet, zıpla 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 zıpla, tamam. Burayı da geçtik. Çok güzel. Evet, şimdi buradan öteye nasıl gideceğiz arkadaşlar? Buradan ileriye ne yapacağız? Anam buradan aşağı mı atlamam gerekiyor lan? Buradan ne yapacağız abi? Allah, aşağıdan da bir şeyler geçiyor arkadaşlar. Onlar neymiş öyle ya? Onlara da değmememiz gerekiyor sanırım arkadaşlar. Bakalım burada neler yapacağız arkadaşlar. Aman ya Rabbim. Buradan direkt şu ortadaki hareketli platformun üstüne atlaya. Allah bir dakika. Anam yine bitti. Yine saçma sapan bir yerde bitti. Aman ya Rabbim. Birinci olmuşuz arkadaşlar. 14 bölüm ilerlemişim. Şu anda kendi rekorumu kırdım resmen. Oyunun başında da söylediğim gibi arkadaşlar, videodan önce zaten 12 bölüm kadar ilerleyebilmiştim. Şu anda 14 bölüm ilerledim ve kendi rekorumu kırdım. Evet, kendi rekorumu kırdım. Kendi rekorumu kırdım. Gidebildiğim yere kadar gideceğim. Haydi bakalım.
Run.
Evet arkadaşlar, bu sefer değişik bir yol denedim. Sağa ayrılan farklı bir yol keşfettim arkadaşlar. Şimdi oradan gitmeyi deniyorum. Bakalım burası nasılmış. Burası da hiç kolay gibi görünmüyor arkadaşlar. Anam burada da dönerli testereler var. Bu hareketli platformun üstünde ilerlerken bir yandan da testereye Allah'ım kesildim.
I believe I can fly.
Evet, o yeni yolu bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Oldu oldu, olmadı yapacak bir şey yok. Bitireceğiz. Hadi bakalım.
Run.
Evet, hadi bakalım. Şimdi şuradan çıkalım tekrar. Buradan karşıya atlayacağız. Burası bayağı uzak. Allah, evet tamamdır. Şimdi şuradan karşıya geçeceğiz abiciğim. Yine şu platformun üstüne çıkıp testereden kurtulmaya çalışacağız. Haydi bakalım, bu sefer yapabilecek miyiz? Allah'ım geçti testere, bir dakika. Geliyor tekrar geliyor. Gene kesildi. Anam gene kesti beni ya. Evet arkadaşlar, oyunun başında da söylediğim gibi gerçekten zor bir oyundu diyerek kıvırıyorum ben burada. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Ne yapalım arkadaşlar, sizler için bu kadar ilerleyebildim. Elimden gelen budur. Ama gerçekten eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Mutlaka oynayın. Benden şimdilik bu kadar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.